Notların mı kötü? Bize gel ders çalışalım. Kahve sever misin? Bize gel kahve içelim.
Waffle yemeyi sever misin? Yok, orada yemeyelim. Bizim evde waffle makinesi var. Vallahi. Ha.
Kızlar için ev boş, kafi. Erkekler de gitsin bir üstünü değiştirsin. Kedisinin köpeğini sevdirsin.
Pardon hayatım. Efendim baba. Ne, ocağın altını açık mı unuttum? Tamam, hemen gidiyorum. Camı beş dakika bana uğrayalım ya. Şunu kapatayım. Hah.
Ya bizim ev çok dağıldı da sen gelsen bir yardım etsen.
Aslına bakarsan bayağı iyiyimdir. Bu akşam bana gelsene. Yemek yapalım.
Ben çok güzel yemek yapıyorum olayı. Resmen hani gel ben sana yemek yapayım yaptığı da makarna. Güzel yemek.
Alo. Ne yapıyorsun müdür? Ya müdür derken işte yani ne yaptın muhtar falan. Ya fazla trip oluyor. Ya ben şey rahatsız ediyorum ama bugün de bizde kal hadi.
Bize gelsene ya, film izleriz. Yeni D V D almıştım, çok güzel. Ya ben izledim de hani senle de beraber izlemek istiyorum.
Sen, sen benim pul koleksiyonumu görmedin. Aa.
Abi Assassin'de bildiğim bir bölüm var, geçemiyorum. Böyle Messenger'lar var tamam mı? Messenger'ları durduracağım, bir türlü durduramıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Force Unleashed'de de bir bölüm geçemiyorum. Şu anda bütün PlayStation hayatım bu yüzden dondu. Deyince siz o otomatik olarak ben geçerim ki.